Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Yusuf Eymen'le birlikte Anneler Günü'ne özel kart hazırlıyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi kartımızı yapmaya başlıyoruz. İhtiyacımız olanlar istediğiniz renklerde alacağınız bir fon kartonu bu şekilde kitapçık şeklinde katlayabilirsiniz. Ayrıca içine koymak için de şu şekilde iki tane A4 kağıdını kestik. İçine yerleştirmek için. İstediğiniz şekillerde çiçekler hazırlayabilirsiniz. Biz ayçiçeklerini tercih ettik. Sizler gül, lale ya da menekşe tercih edebilirsiniz. Bu şekilde kalpler hazırladık.
Evet arkadaşlar, şimdi de son kısma geldik. Yusuf Eymen annesi için buraya bir söz yazacak. Buraya da annesinin bir resmini yapacak. Öyle değil mi Yusuf?
Evet.
Hadi yap bakalım. Ne yazmak istersin? Seni seviyorum.
Seviyorum ben.
Hadi yaz bakalım. Hangi kalemle?
Sarı rengi seviyorum.
Ama sarı renk çok görünmeyecektir. Al.
Ama mavi olsun.
Öncelikle S harfi. Mavi mi? Tamam. Hadi yaz bakalım. Şöyle baştan başla.
Bu da.
Şöyle şuradan. S harfi yap alacağım. Aferin. E harfi. Bakayım. Aferin alıcım. Sizler de istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz annenize. Evet, N harfi. Bir de İ harfi.
İyi mi?
Evet. Seni. Birazcık bastıralım mı? Ver bakalım.
Evet.
Senin yazdığın gibi üstünden geçeyim ben de. Şu şekilde Yusuf Eymen'in yazdığı gibi üstünden geçiyorum. Sizler de annenizi bugün mutlu etmek için bu şekilde kartlar hazırlayabilirsiniz. Al bakalım. Seviyorum kısmı kaldı alacığım. S. Evet. E. Şuraya alacağım. E. Birazcık yan yana yap ki sığsın. V harfi. Şu şekilde. Aferin. İ harfi var. Yanına yap. Aferin. Sonra Y harfi. Evet. O.
O, dev bir O harfi. R.
R kolay.
Evet. Çok büyük yaptın sanki.
Evet.
Olsun, sıkıntı değil. U ve M harfi. Aferin. Dur ver bakalım, S'nin üzerinden geçmeliyim. Çok belli olmuyor. Şöyle O'nun da üstünden geçeyim. Şöyle R'yi de belirgin yapalım. Çok güzel yazdın. Aferin alıcım sana. Şimdi buraya da annen için küçük bir resim yapabilirsin.
Onda şey olsun ya, sarı.
Hangi renkle? Sarıyla yap. Ama sarı çok belli olmayacaktır.
Ben şöyle yapacağım. Tutar mısın?
Turuncuyla yapar mısın? Sarıyla küçük kısımları yap. Olur mu? Yap bakalım. Ne yapacaksın alıcım?
Tutsana.
Tuttum.
Anne.
Annenin resmini mi? Tamam. Çok merak ettim anneni. Annen güzel bir kadın mı? O zaman güzel çizmelisin. Oo, Yusuf Eymen kaşlarını da yaptı. Kirpiklerini de yapıyor arkadaşlar. 3 tane kirpiği var. <laughs> Aferin sana. Çok güzel vücudu, kolları ve bacakları.
Kollarını, ellerini hep şöyle yapabiliyorum. Aynı kuş gibi.
Olsun. Çok güzel oldu.
Hı.
Kuşlar çok sevilen hayvanlar, öyle değil mi?
Evet.
<laughs> Çok güzel oldu. Çok güzel. Ayakları, diğer ayağı. Saçlarını da yap halacığım. <laughs> Çok tatlı.
Burnu.
Çok uzun saçlar yap istersen. Çok güzel. Ne kadar güzel oldu. Bayıldım. Daha önce hiçbir resmi bu kadar beğenmemiştim.
Hı.
Şöyle ver, yardımcı olayım sana.
Sanki karlamak gibi.
Karalamak gibi. Ama aslında bunlar onun saçları.
Hı.
Şöyle. Değişik bir hava kattık.
Evet.
Çok gür saçlar yaptın halacığım. Şöyle. Peki başka bir şey eklemek ister misin?
Yok.
Çiçek? Şuraya kalp, şuraya bir tane çiçek ekleyebilirsin. Hoş durur.
Nerede?
Ah, mor rengi alabilirsin. Şuraya. Yuvarlak yap halacığım. Evet, tamam.
Yuvarlak.
Şimdi şuraya bir yuvarlak yap. Çok yuvarlak yapmana <laughs> gerek yoktu. Olsun. Şöyle yapraklar yap. Tamam. Şimdi evet.
Tava gibi olmadı mı?
Şöyle ver bana alıcı. Bak.
Hı, tamam. Şey.
Şöyle, tamam mı?
Hı hı.
Al bakalım. Devam et öyle. Aferin.
Bu şeyler benim işim.
Çok güzel. Aferin sana. Annen için çok güzel resim hazırladın. Annen çok beğenecek.
Evet.
Şöyle bir tane de yaprak yapayım senin için. Şöyle.
Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, biz Anneler Günü için kartımızı bitirdik. Sizler de annenizi mutlu etmek için bu şekilde kartlar hazırlayabilirsiniz. Hazırladığınız kartlar bizimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.